<laughs> Sahnelerin önemli seslerinden Funda Arar, Kıbrıs'ta muhteşem bir konserle karşıladı bayramı. <laughs> Kıbrıs'taki konseri öncesi Funda Arar'la beraberiz. Ailecek gelinmiş Kıbrıs'a. Ailecek geldik evet. Şimdi çocukların da ara tatili olunca biz de Kıbrıs'ta 3 gün buradayız. Dün bir gün önceden geldik. Bugün ve yarın yarın da yine konserim var Kıbrıs'ta. Öyle olunca hadi dedik oğlanı da getirelim. Oğlu da Kıbrıs'ta müziğe yatkınmış kulağa. Ama annesini dinlemiyormuş hayırlı evlat. Müzikle arası çok iyi. Güzel müzikler dinliyor, değişik müzikler dinliyor. Farklı yani şimdiki şu andaki neslin dinlediği müziklerle pek alakalı müzikler dinlemiyor bizimki. Anneyi dinliyor mu? Yok beni de dinlemiyor ben çok üzüntülü şarkılar söylüyorum anne sen çok üzgün acıklı şarkılar okuyorsun diyor. Bayram öncesi doğum gününü kutladı Funda Arar. Muhabirler küçük bir sürpriz yapıyor ünlü şarkıcıya. Bu arada geçtiğimiz günlerde de doğum gününüzdü. Evet doğum günümdü. Biz de bir sürpriz yapalım dedik. Yok canım artık. Gerçekten mi? Aa gördüğümüz için şimdi kutlayalım istedik. Ay kocaman da pasta maşallah. Bayram sonrası İskoçya tatiline çıkacak Funda Arar. İskoçya denince akla etek, etek deyince etek giyen ünlü beyler geliyor. Son dönem İskoçya'ya giden erkekler de etek giyiyor. E tamam orada normal gitmişler giymişler ne yapacaksın? Erkek adam etek giyer mi tartışmalarına başka bir açıdan bakıyor Funda Arar. Erkekler yani onlara takılacaklarına adamlığın çok daha başka tarifleri var. Yani Şimdi ne diyeyim, e, neler o, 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 duyuyoruz? Ay, yani hayır yani şimdi oraya gelene kadar niye böyle şeylere takılıyorlar? Herkes ne istiyorsa onu yapsın. Funda Arar bu güzel sohbetin ardından şarkılarıyla Kıbrıs'a bayram ettiriyor. Müdürler eşsiz yorumuyla konuklarına keyifli bir akşam yaşatıyor. Fifty